Çok değişik bir şey olmuş. Biz Piper mıyız? Yemin ederim arkadaşlar, oyun bug'a girdi. Piper olduk arkadaşlar biz. Arkadaşlar, bu nasıl oluyor ya? Çok saçma. Piper mıyız biz? What's this? What? Kenan Yıldız, bak öldürürüm ha seni. Kenan Yıldız. Arkadaşlar, Piper mıyız neyiz ya? Piper mıyım Frank miyim belli değil. Arkadaşlar, ben Piper mıyım Frank miyim belli değil. Arkadaşlar, alacağız onları, gününü göstereceğiz günün sonunda. Alın çocuklar şu kutuları, Kenan'dan uzak tutun. Arkadaşlar, bu mod nasıl oldu anlamadım. Hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar, hiçbir fikrim yok gerçekten. Arkadaşlar, kaybettik gördüm. Yalnız kurt. Hangi savaşçıyı alsam bilemiyorum. Durun arkadaşlar, şey de alayım lan. Lan Buzz Lightyear alsaydım keşke. Abi Buzz ışık yılı al. Ne 8 seviye El Primo mu? Oğlum ya. Oğlum ya. Lan kasap alacağım oyunu görmedim ya. Ya Frank ya Moe ya Dynamike alırdım.
Showtime.
Topçu karakteri alırdım. Yok, kasa değil mi? Evet, şey vuran kasabı. Arkadaşlar, bu eski şeytan melek etkinliği aga be. Ondan kalmış.
Spike vursana lan. Vur vur. Lan bu ona da mı yük gelmiş? Aa, yükler aldılar. No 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 no. Rosa'yı öldürürsün hadi Spike. Abi bari portalı kırsaydı. Son anda Colt beni öldürdü. Arkadaşlar biz vurmuşuz ha biraz. Hadi lan bari bir tane vursaydım ha. O da iyi olurdu. O arkadaşlar şimdi ayva yediler onlar. Tam bir tane vurdum arkadaşlar, tamam mı? Vuruyordum. Son anda. Arkadaşlar galiba bir tane vurdum. Tam vuramam lan. Aa, şeyle ustalık rütbem yükseldi arkadaşlar.
Batteries are fully charged and ready to go.
Hemen şekli ustalık rütbem yükseldi işte. Arkadaşlar siz de bu Ender Brawl Stars oynadık arkadaşlar. Oynamadık. Bakalım kulübe yeni Brawl Rush'a gelmiş. Bu arada arkadaşlar arkadaşımın kulübüne gelebilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi size şöyle göstereyim nerede olduğunu. Gördünüz kesin siz de. Buradaydı arkadaşlar yenilik kulübü. Gelmeniz iyi olur. Şu anlamda iyi olur arkadaşlar. Yetkili bir kulüp, küfür falan da yok. Arkadaşlar oyuncu kodum ID'm burada. Kare kodum da burada. Taramak isteyenler de buradan taratabilir.
Böyle. Önerilen arkadaşlar benim bir adam vardı. Rona istek gönderdi, kabul etmedim. Galiba onunla 5 maç yapmıştı. Mal Sıddık. Abi Eksanlar sen de mi gittin ya? Ama Eksanlar çok adam çok iyiydi. Arkadaşlar adamın dibine. Hadi 46 gün önce. Sude 60 gün önce. Şöyle 20 gün önce. TR King TR 102 gün önce. Betül Deveci 14 gün önce. Ervan 102 gün önce. Rabia burada 83 gün önce. Ekselif Nur 112 gün önce. Vovus 112 gün önce. Billur abim tabi tabi tabi. 28 gün önce adamdı. Şoh Hüseyin 119 gün önce. BBB 114 gün önce. Volvoka 111 gün önce. Arkadaşlar bu Şah Hüseyin hiç girmedi Brawl Stars'a. Arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim. Bu çocukla ben şu an eskiden oynuyordum, ondan bağlanabilirim. Ne? Brawl Stars'ın başka bir şey daha vardı. Abi arkadaşlar moral hesabı silip başka bir hesaba geçti. Aga be, yazık adama. Daha aşamalıya giremeden bin kopaya giremeden arkadaşlar. Gelemeden oyunu bırakmış. Arkadaşlar yakında Brawl Stars'a Meeple diye bir karakter geliyor.
Time to shred some foes.
Arkadaşlar galiba Supercell yeni şeyler yapmış böyle. Gösteriyor, ben de bugün gördüm.
Certified lifesaver.
Ya Buzz çok istiyorum ben ya. Eskiden Brawl Stars'a girince ücretsiz verilmiş.
Come by my side. No need to hide.
Arkadaşlar gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar Frank az önce Piper gibiydi adamlar. Resmen Piper'dan farkları yoktu. Arkadaşlar son bir maç. Neyse neyse. Kırmızı ceketler.
Düello yok mu? Düello, düello. Arkadaşlar makine sezonu geliyor. Makine sezonunda robotlarla kapışıyoruz. Arkadaşlar ben bugün tek hesaplaşmaya girdim. Bugün o vardı. Bugün değişik şeyler yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Bugün benlik bu kadar. Bay bay.